Merhaba sevgili A P S çalışanları. Bugün ikinci videomuzla karşınızdayız. Bugünkü videomuzda size besin grupları hakkında bilgi vereceğim. Beslenmede dört temel besin grubumuz bulunmaktadır. Bunlardan biri süt grubu, ikincisi et grubu, üçüncüsü taze sebze ve meyve grubu, dördüncüsü ise ekmek ve tahıl grubudur. Süt grubuyla başlayalım. Süt grubu içerisinde adından da anlaşılacağı gibi süt, yoğurt gibi besinler yer almakta olup bu gruptaki besinler özellikle kalsiyum, fosfor açısından ve protein açısından zengindir. Folik asit ve B vitaminlerini içerir özellikle. Gün içerisinde ortalama olarak iki porsiyon tüketilmesi gerekmektedir. Günlük ihtiyaçlarımızı karşılayabilmemiz için. Porsiyon derken neyi kastediyorum? Bir porsiyon sütten kastım bir e, su bardağı süt, bir buçuk su bardağı kadar ayran, e, tepeleme dört yemek kaşığı kadar yoğurt e, bu grup içerisinde değerlendirilmekte olup e, bu saydığım besinlerden gün içerisinde iki porsiyon tükettiğimiz zaman bu gruptan iki ihtiyacımızı karşılamış oluyoruz. İkinci grubumuz et grubu. Et grubu derken sadece kırmızı eti kastetmiyorum. Et, tavuk, balık, hatta kuru baklagiller de bu grup içerisinde değerlendirilmektedir. Bu grubun bize sağladığı en önemli besin öğeleri nedir? Protein açısından özellikle zengindirler. Demir, çinko ve B grubu vitaminlerden B altı, B on iki gibi önemli vitaminleri içermektedirler. Gün içerisinde peki ne kadar tüketmemiz gerekmektedir? Bu gruptan da iki porsiyon tükettiğimiz zaman günlük ihtiyacımızı karşılayabilmekteyiz. Peki iki porsiyon derken neyi kastediyorum? Onun için bir porsiyon miktarını öncelikle öğrenelim. Bir porsiyon et demek, kırmızı et, tavuk eti ve balık için, balık eti için de aynı şekilde bir avuç içi büyüklüğü kadar çiğ pişmemiş halde et demektir. Aynı zamanda yumurta ve peynirin de et grubu içerisinde değerlendirildiğini biliyor musunuz? Et tüketemeyenler için yumurta ve peynir güzel bir alternatiftir bu grubumuz için. Gün içerisinde tükettiğimiz bir yumurta bir porsiyona karşılık gelmektedir. İki parmak büyüklüğündeki bir peynir de yine bir porsiyon ete karşılık gelmektedir. Ee, gelelim üçüncü grubumuza. Üçüncü grubumuzda hangi besinlerimiz var? Taze sebze ve meyvelerin e, hepsini içermektedir bu besinimiz, besin grubumuz. Ee, özellikle vitamin ve mineraller açısından zengindirler. Bağışıklık sistemimizi güçlendiren A ve C vitaminleri açısından çok önem arz etmektedirler. Peki ne kadar tüketmeliyiz bu gruptan da günlük ihtiyacımızı karşılayabilmemiz için? Ortalama beş yedi porsiyon tükettiğimiz zaman günlük ihtiyacımızı karşılarız. beş yedi porsiyon derken öncelikle insanların gözüne çok büyük porsiyonlar geliyor. Fakat gün içerisinde iki üç tane meyve tükettiğimiz zaman, meyveden kastım nedir? Bir kişinin avucuna sığacak büyüklükte bir meyve tükettiği zaman bir porsiyon meyveyi tüketmiş oluyor zaten. iki veya üç meyve tükettiğimizde Ee, öğlen veya akşam yemeklerinde bir e, orta büyüklükte tabak sebze yemeği tükettiğimizde zaten günlük almamız gereken sebze ve meyve grubunu tamamlamış oluyoruz. En son grubumuza gelelim. Ee, ekmek ve tahıl grubu. Ee, ekmek, pilav, makarna gibi besinlerin bulunduğu bir besin grubudur. Özellikle bu grup bize enerji sağlamaktadırlar. B grubu vitaminler açısından oldukça zengindirler. Peki ne kadar tüketmemiz gerekiyor? Günlük ortalama dört altı porsiyon ekmek grubundan tükettiğimiz zaman günlük ihtiyacımızı karşılamaktayız. Bir porsiyon ölçüsüne bakacak olursak ne kadardır? Bir porsiyon ekmek demek bir dilim ekmek demektir bu büyüklük ve kalınlıkta. Bir orta boy patates demektir. Gün içerisinde tükettiğiniz iki üç yemek kaşığı kadar pilav veya makarna bir porsiyon ekmeğe denk gelmektedir. Bu besinleri gün içerisinde böldüğünüz zaman toplamda dört altı porsiyon oluyorsa zaten yeterli ve dengeli beslenmiş oluyoruz. Bugün anlatacaklarım bu kadar. Teşekkür ediyorum.